Belediye Kütahyaspor hazırlıklarını tamamladı, maç saatini beklemeye başladı. T F F üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Belediye Kütahyaspor Lig'in dokuzuncu haftasında sahasında bin dokuz yüz elli dört Kelkit Belediyespor'u ağırlayacak. Sahasında galibiyet serisini sürdürmek isteyen Mavi Lacivertliler son antrenmanını yaparak kampa girdi. yirmi üç Ekim Cumartesi günü oynanacak maç öncesi Belediye Kütahyaspor on beş puanla üçüncü sırada, bin dokuz yüz elli dört Kelkit Belediyespor on dört puanla dördüncü sırada yer alıyor. Mavi Lacivertliler üç puan alarak hem sıralamadaki yerini korumanın hem de üst üste galibiyetler peşinde. Mavi Lacivertliler sakat ve cezalı oyuncuların çokluğu nedeniyle sıkıntı yaşasa da üst üste alınan galibiyetler sonrası takım için moraller yerinde.